Ders seçimi için veli toplantısı düzenlendi. Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde 10. sınıf velilerine yönelik öğrencilerin akademik ve mesleki geleceğini şekillendirecek 11. sınıf ders seçimi konusunda bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıda okul rehber öğretmeni Burcu Ak, ders seçiminin öğrencilerin akademik başarısı üzerindeki etkilerine dair kapsamlı bir sunum gerçekleştirdi. Okul müdürü Önder Turhan ise doğru ders seçiminin üniversite ve meslek hayatındaki önemine dikkat çekerek velilere örneklerle açıklamalarda bulundu. Velilerin sorularını yanıtlayan Turhan, bilinçli ders tercihinin öğrencilerin gelecek planları açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi toplantıya katılan tüm velilere teşekkür ederek öğrencilerin eğitim hayatlarında başarılar diledi.